Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mystery iki oynuyoruz. Evet, gerçekten de bu oyun masum, katil ve şeyden oluşuyor. Bu arada arkadaşlar bu oyunda da çekiliş yapacağım. Çekilişe katılanlara şu kromatik, bir de şu neredeydi o? Bir de şu bunu vereceğim. Yani iki tane tabanca vereceğim size. Tek yapmanız gereken aşağıdan abone olup like atmak yeterli. otuz abone olduğumuzda burada bu çekiliş gerçekleşecek. O yüzden videoyu likelamayı ve abone olmayı da unutmayın. Şimdi ben oyunun bitmesini bekleyeceğim. Bittikten sonra hemen videoyu geri açacağım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Oyun bitti şu an. Şimdi artık seçimleri olacak. Şimdi ben yeter. Yani de açık alanda oynayalım bence. Kapalı alanda o kadar iyi oynanılmıyor. Bu arada arkadaşlar bin abone falan gelirsek size bu kılıcı vermeyi hedefliyorum. Arkamdaki plazma kılıcı. Eğer binin üzerinde veya beş bin on bin üzerinde gelirsek de altını vereceğim ve masum olduk. Çok güzel yani. Aynı gerçek hayattaki gibi, öyle değil mi? Bitti diye hiç üzülmeyin. İlgi görürse. Ve şurada bir adammış. O yüzden öyleydi. Çok iyi yaptı yani. Burada arkadaşlar ben de oyunda bütün her şey var. Size şöyle göstereyim. Şöyle shop'a girelim. Bende üç bin sekiz yüz otuz bir tane coins var. Ve bende şöyle efektlerden bütün ücretsiz olanları var. Güçlerden zaten hepsi var. Oyunculardan gene ücretsiz olanları bunlar. Falan filan çok pahalı. Radyolar zaten şey. Bundan da öylesine. Burada da bütün her şey burada. Gözlere yalan yok. Hepsi gerçek hatta. Şöyle de atalım. Gerçekten ben bu oyunu iki yıldır oynuyorum. O yüzden bu kadar çok şeye sahibim. Ve masum oldum gene. Çok güzel.
Ve gördüğünüz üzere levelinde V kırk beş, yani bu da altı yedi level falan denk geliyor. Ee, Şerif var burada. Ve Şerif bile katil beni öldürdü. Katil beni öldürdü. Ne oldu bir anda ya? Anlamadım. Hemen izleyelim kimmiş katil. Katil bu. Aa, Şerif de gitmiş. Bir anda herkesi çat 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 patır patır öldürdü. İntikamımı alacağım. Oo, herkes öldürüyor. İki kişi, üç kişi kaldı. Bu kız siyah saçlı. Ve birini daha öldürdü. Tabanca alacağım derken kız gitti gene. Ve bir daha mı gidecek? Kız, oha. Aa, bu kız pro. Bu kız pro. Ve o da öldü. O da öldü. Yeni kişi burada. Kız da burada. Gördüğünüz üzere arkadaşlar inventörüm de bu şekilde. Neyse arkadaşlar ben şu radyoaktifi kullanıyorum. Normalde alevli bıçak, yani şu en pahalı emoji. Ama ben nedense şu en pahalısı şöyle. Ama nedense ben şu radyoaktifi tercih ediyorum. Çünkü saklanırken falan alevli bıçak çok fazla yer şeye gösteriyor. Radyoaktif bence daha iyi. Ben onu kullanıyorum o yüzden. Güçlerden tabii ki de hayalet X-ray de olabilir. Böyle ama V S'lerde mesela arkadaşınızla V S attığınızda ya X-ray ya da hayalet kullanabilirsiniz. Eğer çok kişiyseniz sahte silah tercih edin. Emcilerden zaten bu radyolarım zaten yok. Böyle de elit var. Havuç tavşanı var. Bunlar da oyuncak. Bunlar çok eski, yani etkinliklerden almıştım ben bunları. Şu havuç da etkinlikten almıştım. Şunu da ben arkadaşım vermişti bana. Ve oyunu kazandı. Katil oyunu kazandı. Wow. Bir de şekil yapıyor. Bakalım birazdan şekil yapan kimmiş göreceğiz. Bir katil olalım da madem öyle video bitirelim ya. Şöyle yine Sütbaz diye bir haritayı seçelim. Bu harita güzel.
De şu kapıya gidelim. Bu arada arkadaşlar bu oyuna yılbaşı güncellemesi de gelecek. Gelirse eğer gene bu videoyu çekerim ben. Yani bu video gene çok iyi gelirse gene çekerim. Ne kadar ilgi gelirse o kadar çok video atacağım. Haberiniz olsun. Ve şimdi seçiliyor. Şerif. Oo, güzel. Ama biraz ortalıkta dolaşalım. Şuraya geçelim. Şerif, şerif olunca da çok heyecanlanıyor insan ya. Yakalanmamamız lazım. Bak katil mi bu? Yaklaşmayın bana. Yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma. Çok heyecanlıyım, yaklaşmayın bana. Yaklaşanı vururum vallahi. Yaklaşmayın, yaklaşmayın. Oyunu kurtaracak kişi benim. Burada hiçbir Türk yok. Full Rus var. Full Rus. Herkes Rus. Katil yok. Oo varmış, tamam. Silah sesi geldi. Uçak sesi. Yo. Herkes teker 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 indiriyor katil. O bir daha gitti. Muhtemelen şuralarda bir yerde. Gizli alan orası. Bak insanlar hep oraya gidiyor. Ve gitmiyorlar. Oo. Allah vuramadım. Allah. Allah vuramadım. Kaçtan da vururum. Şöyle gelsin hemen. Gel buraya. Gel. Bak orada. Çakal. Hoppa. Hadi vurmasana. İşte bu. Ne oldu lan? Ha? İnsanları öldürüyoruz değil mi? Ve en güzelini çekerek bu oyunu win'le kazanıyoruz. İşte bu. Kanalımızın, kanalımızın gücünü herkes görsün. İşte bu. Nasıl vurdum ama be. Bu da yılbaşında yani şeyden kalma, Cadılar Bayramı'ndan kalma. Cadılar Bayramı geçti ama hala da güncelleme duruyor burada. Bunun tipe bak.
Arkadaşlar bu arada oyunun yüz güncellemesi geldi. Eğer biliyorsanız. Şuraya getireyim. yüz güncellemesi bende açık şu an, açmıyorum ama. Masumuz gene bu arada. Ha, masum değil, şerif olduk. Şuna basalım. Kimse gelmesin. Bu arada ışınlanalım bir. Hop. Allah. Allah katil olmasın. Sakın katil olma. Error verdi ya. Daha açılmayacak burası muhtemelen. O yüzden buradan tüyelim bence. Oo, şerif. Bir yerden şerif sesleri geliyor. Kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Basacağım. Hop. Basamadım. O bu arada katil var. Fark etmedim ben. Oo, şerif tabancası. Ne koruyor? Vay çaka. Devi. Allah. Allah, ben nasıl öldüm? Ben nasıl öldüm? Kaçmıştım ben. Bu oyunun alayı çok saçma ya. Videoyu geri sararak izleyin lütfen nasıl öldüğümü. Ay, şerif tabancasını aldı. Şerif nerede? Şerif? Buna bir tane kız buraya girmiş. <laughs> Bizim de kedi var. Aa, Şerif de öldü. Allah. Kim kazanacak eli? Arkadaşlar o zaman siz beklemeyin bir daha bu katil, çünkü çoğu herkes neredeyse saklanıyor. Bayağı saklananlar var. O yüzden ben videoyu kapatayım. Şimdi daha sonradan bu el bitince tekrar videoyu açarım ben. Video açına denk görüşürüz. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Çok şükürler olsun. iki saattir oyunun başlamasını bekliyorum. Emeğe like. Emeğe like arkadaşlar. Şimdi yeni haritamızın gelmesini bekliyoruz. Kız şeytanın oğlu herhalde. Bu ne? Ne yapıyorsun dayı? Tövbe. Kimlerle oynuyoruz bu arada? Şerif, gene Şerif. Ne bol insanım ya. İşte bakalım belli kazanacak mıyız yoksa kaybedecek miyiz? Şöyle tabancalarımız verildi. Bakalım kim? Yaklaşma, yaklaşmayın, yaklaşmayın, yaklaşmayın. Uzaklaşın benden, uzaklaşın benden. Ha, öleceğim, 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 öleceğim. Uzaklaşın, uzaklaşın, uzaklaş.
Acaba kim katil? Bekleyeceğiz. O katil. Ama şöyle katili vuralım. Gel gel, kaçma kaçma kaçma. Allah kaçıyor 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 kaçma. Nerede o katil? Ve öldü. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Güzel oyundu. İki kere şerif olduk. Bir kere de katil olalım be. Hadi be. Bir kere katil olmak istiyorum. Tek amacım bir kere katil olmak. Bir video çok uzadı çünkü ya. Arkadaşlar oyun başlasın, hemen geliyorum. Başladık arkadaşlar. Gene masumuz. Ya abicim benim şu artık şansım böyle bu kadar mı ya? Bu kadar mı? Kendimi dünyanın en şanslısını gibi hissediyorum ama iki kere de şerif oldum. O da var yani. Şöyle. Katil birilerini öldürene kadar ben de şöyle dondurmamı yiyelim. Of, vanilyalı çikolatalı. Çok güzel. Nam nam nam. Neyse artık ciddi olma vakti. Millet orada ölüyor. Ve katil nerede? Allah biliyordum ya. Allah biliyordum. Hissettim içimden öyle bir duygu. Vallahi hissettim öyle bir duygu. Arkadaşlar o zaman aa, bir kapatacaktım. Öldürecektim. Şerif öldürdü, helal lan. Giga chat be. Gerçek Giga Chat'in gücünü gör. İşte bu be. Gerçek Giga Chat ordusu. Gerçek gerçek. Of, şu tipe bak be. Uf. Şu orijinalliğe bakın arkadaşlar ya. Mesela artık yeter. Ama güzel tipi bayağı. Giga Chest işte.
Arkasında da kurabiye var. Tuzlu mu lan o? Aynen tuzlu. Çok güzel. Gigaçet uğruna bomba bir like bekliyorum sizden arkadaşlar lütfen. Ve izlenme ve abone. Katil. Gene mi şerif? Sen ciddi misin? Üç kere arda arda şerif geldi. Aa, üst üste arda arda şerif geldi. Abu Allah. Vancımı görecekler. Aa, katil katil. Allah kaçırdım. Katil gel buraya. Oo katil. Hadi be. Bıçak mı fırlatacaksın sen beni? O bir de. Vay koçum beni. Oradan geliyor değil mi? Ay ne ölmez katilmişim be. Bu bütün gizlemelerde vuruyorum adamları. Böyle bir proluk yoktur işte. Bizim ailemiz bu kadar güçlüdür be. Bak bak. Bak bak. İşte bu be. İşte bu. Çok güzel. Neyse arkadaşlar. Yine şu beklemeyi göstermeyeceğim size. Bittiğinde görüşürüz. Bu arada video on yedi dakika olmuş. Birkaç dakika sonra videoyu kapatmam gerekecek. Arkadaşlar geldim, bu arada masum oldum. Yanlışlıkla video açmayı unuttum. Arkadaşlar son iki elim. İki elden sonra maalesef videoyu kapatmam lazım. Çünkü çok uzun video olmaya başladı. Tam on yedi. Allah katil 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 katil. Yapacak bir şey yok. Durduruyorum. El bitince gel. Arkadaşlar, evet arkadaşlar sonunda bu el de bitti. İki elim daha var. Yani bir el kalacak bu elden sonra. Daha sonra videoyu kapatacağım. Şöyle süt balı seçeyim. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. İki abone sonra Yani otuz abone olacağız. Bayağıdır hedeflediğim bir şey bu benim. Şu an yirmi sekiz aboneyiz. Sadece iki abone. Sadece iki abone kaldı. Ondan da hedeflerim otuz beş, kırk, kırk beş, elli. elli abone gerçekten çok iyi bir abone sayısı. Heh. Gene masumuz. yüzde yirmi sekiz oranlı katil olamadık hala. Ama bolca şerif olduk. O da iyidir. O da iyidir. Üç kere şerif olduk. Katil yerinde tutar bence. Allah katil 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 katil. Allah katil yeter katil. Yeter katil. Katil yeter katil. O yüzden son iki elimiz hemen bekliyoruz. on dokuz dakika olmuş video. Arkadaşlar gene, gene oyun bitti. Son bir elimiz kalacak böyle sonra muhtemelen. Hadi lütfen hadi başla artık lütfen. Lütfen çok uzun sürdü video lütfen. Katil olayım bitsin şöyle lütfen. <coughs> Ha, hadi. Hadi lütfen. Lütfen ya. Bir kere katil istiyorum ya. Şerif oldum okey. Onu sevindim. Katil be şükür. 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 Video kayıtta değil mi? İşte bu. Tamamdır. Şimdi şov zamanı. Ne dersiniz arkadaşlar? O zaman insanların içinden geçmeye başlayabiliriz. Sen tamam. Allah. Ne oldu? Ne oldu, ne oldu ya o zaman? Aletimizi açalım. Oo. Hop. Sen öl. Sen öl. Sen öl. Buradan çıkalım. Şimdi yeni insanları öldürmeye gidelim. Sadece iki dakikamız var. Her yere basmam lazım. Sen de öl. Sanan biri var. Ha? Hı?
Hop, öldün. Öldün, öldün kanka, öldün. Allah! Öldürdü. Helal olsun, ne diyeyim. Havada gittim bir de. Havada gittim. Kazanamadık. Ama olsun. Sağlık varmış. Sağlık olsun. Ve bitirdiğimiz yerde de videomuzu bitti. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğenmeyi, izlemeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok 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 ama çok iyi bakın. Kendinize sizi çok seviyorum. Bay bay.